Çok kolay bir yemek tarifi vereceğim. Lavaş kebabı yapacağım. Lavaş kebabının malzemelerini saymadan önce etli yapılan bir kebap bu tabii ki. Ama evde tavuk vardır, tavuk olur. Kıyma vardır, kıyma olur. Ne bileyim minik parça etiniz vardır, o olur. Et yok evde. Olur ya, bereket. Allah herkesin evine bereket versin.
Amin.
Sadece sebzelerle bile olur. O zaman da adına sebze kebabı diyebilirsiniz.
Çok güzel.
Nihayetinde bir kalıpta yapacağımız çok güzel bir kebap. İstersen hemen başlayalım.
Hemen başlayalım.
Şimdi 500 gram kadar kıymam var. Sebzelerim var tabii ki. Sivri biberim var, kırmızı biberim var, domatesim var, soğanlarım var, patatesim var. Mesela ne olabilirdi bunun yerine alternatif? Kabak da olabilir.
Patlıcan
Patlıcan da olabilirdi. Bütün sebzelerden yapılabilecek bir kebap bu.
yapabiliriz.
Şimdi tabii ben yine püf noktaları derken sana mutfakta hayatını kolaylaştıracak çok güzel bir püf noktam var. Her yemekte bir soğan kavururuz ya ve her seferinde soğanı soy, her seferinde doğra, her seferinde kavur.
Evet. Evet.
O vakit kaybettirir. Ben şimdi sana gelirken getirdim, şu arkanda bir kavanoz var, bak şunu verirsen. Bu ne biliyor musun? Bu kavrulmuş soğan. Yaklaşık 2 kilo soğanı, bazen 3 kilo soğanı, evde varsa 1 kilo soğanı güzelce soyup, ayıklayıp, doğrayıp kavuruyorum. Ve sıcakken kavanozluyorum.
Tamam.
Bu benim güzelce kavanozlanmış soğan kavurma.
Ne kadar kalıyor böyle?
Konserve. Kapağını açtıktan sonra konserve yapıyorum bunu.
Hı hı.
Sıcakken doldurup ağzını sıkıca kapatıyorum.
Diyorum.
Ve bir miktar suyun içinde kaynatıyorum, içindeki buharı atsın diye.
Hı.
Açtıktan sonra 3-4 gün rahatlıkla kullanabilirsin.
Çok büyük kolaylık.
Çok büyük kolaylık. Her yemekte tencereye koyuyorsun. Kuru fasulye mi pişireceksin? Atıyorum sebze yemeği mi pişireceksin ya da kıyma ya da et mi kavuracaksın? Bu senin kavrulmuş soğanın.
Çok büyük kolaylık.
Yani şimdi ben sana aslında soğanları vereceğim ve kaldırmanı isteyeceğim. Çünkü bizim soğana ihtiyacımız yok.
Vay be.
Muhteşem.
Süper. Bir de kaşık rica edeceğim. Ocağın altını da hemen yakıyorum. Daha mutfağa alışık değilim ama dur alışacağım. Heh. Şimdi tabii şeyimizin bugün ne yapacağımızı hemen söyleyelim
Evet.
Tamam.
istersen. Güzel bir lavaş kebabı yapacağız ve yanında güzel bir güllaç tarifi vereceğim sana.
Hii, bayılırım.
Sever misiniz? Süper.
Ben hiç...
Ramazan'ın olmazsa olmazı.
Metehan tatlıya ekstra düşkündür.
Güllaç da Ramazan'ın olmazsa olmazı değil mi? Bereketidir, tadıdır. Bize o eskileri hatırlatan güzel lezzetidir. Onun için istedim ki ilk gün güllaçtan başlayalım.
Çok güzel bir tercih.
Kaç saat var?
Ay, kıyamam sana. Kaç saat var diyor. Dur şimdi ama oyalanacaksın bunlarla ve zaman çabuk geçecek.
Tamam. Evet. Hazırız. Devam.
Hazırız. Şimdi soğanım var 2 baş kadar. Onun için bu kavrulmuş soğan ya, bu kadar yeter bence. Hadi birazcık da soğanı bol olsun, şunu koyayım. Şimdi bunu kaldırabilirsin anneciğim. Tamam mı? Tahta kaşık sürmeyeyim.
Yani şunu sürmeyeyim dedim. Şimdi bunun içine kıymamı ilave ediyorum. Soğanla kıymayı kavuruyoruz.
Tamam. Klasik bir başlangıç.
Evet, tuz ve karabiber ilave edeceğiz içine. Bu burada kavrulsun. Şöyle alayım. Hemen tuzunu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz diyebiliriz bu kadar kıyma, yarım kilo kıymaya. Karabiber bir çay kaşığı diyorum ama keyfe keder. Seviyorsanız biraz daha fazla ilave edebilirsiniz. Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Sen bu tarafa gel, bunu güzelce kavur. Ben şu kaşığı da şunun içine atıvereyim mi? Tamam. Şimdi ben sebzelerimi doğrayacağım.
Evet, başladık.
Patates.
Patateslerimi şöyle güzelce ayıklıyorum. Şimdi patateslerimi şöyle halka halka doğrayacağım. Biberlerime geçeyim.
Altını açayım mı biraz daha?
Ve aç aç, evet, güzel çabucak kavrulsun. Ben bütün çöplerini şuraya koyuyorum ama bir mahsuru yok değil mi senin için?
Yok yok yok, ben hepsini zaten toparlarım biraz sonra.
Senin için mahsuru var mı çekim için?
Benim için hiç yok. Şu an biberlerdeyim ben.
Peki tamam.
Onu büyüye mi alsam diye düşündüm.
Şimdi bir kek kalıbına ihtiyacım var.
Evet.
Kek kalıbımı öncelikle şöyle güzelce yağlıyorum ki lavaş kebabı ya, lavaşlara yapışmasın ve kek kalıbından kolayca çıkabilsin diye. Bunu yağladım. Herhangi bir kek kalıbı olabilir, ortası delik kek kalıpları olabilir. Hepsini kullanabilirsiniz. Şöyle bir 4 tane kadar da lavaşa ihtiyacım olacak. Bunları böyle içine yerleştirdim. Eldiven giydim ki yağlarken elim yağlanmasın diye onu hemen şöyle kenara alıyorum. Bak hayatım, bu.
4 tane lavaş. Tam sığdı.
Lavaşı koydum. Tamam, yağladım yapışmasın diye. Şimdi patateslerimi diziyorum üstüne.
Ben daha önce böyle bir şey görmedim.
Görmedin mi? Ay bu bir de şu açıdan güzel.
Çok ciddiyim.
Hani iftarda böyle çok yemek yiyoruz, çok çeşit yapıyoruz filan ya. Bunda çok fazla çeşit yapmanıza gerek olmayacak şekilde hamur ekmeği de içinde, proteini de içinde, sebzesi de içinde, önünden bir çorba ile birlikte ikram edebileceğiniz bir porsiyonunun insanı doyurabileceği çok güzel bir tarif bu. Şimdi biberlerimi de koydum. Şimdi tamam mı? Birazcık tuz koyuyorum. Sebzeleri hafif tuzlu olsun diye. Biraz da baharat olsun, karabiber. Mesela acı seviyor musun?
Severim.
Seversin. Biraz kırmızı pul biber. Şimdi bir taneciğim o kavrulmuş kıymayı getiriyorsun ve dur ben alayım onu, eli yanmasın senin.
Başlıyorum. Alayım mı kaşığı ben?
Tamam, kaşığı al bebeğim.
Şimdi bu kebap değil mi?
Bayağı bildiğimiz kebap.
Ev kebabı. <laughs> Ay kaşığı senden isteyeceğim tekrar üstünü düzeltmek için. Şimdi bunu güzelce bastırıyorsun. Sebzeler birazcık suyunu verecek pişerken. Ama önemli değil. O da lavaşları yumuşatacak ve nefis bir lezzet olacak.
Çok pratik de oldu aynı zamanda.
Değil mi? Bak hemen yapıverdik.
Evet. Ve soğanın gerçekten öyle olması zaman kazandırıyor insana çok, evet.
Ne kadar kolay değil mi? Şimdi soğanları soyuyorduk.
<laughs> Evet.
Bak senin için de kolaylaştırdık.
Efsane oldu çekimler. Of.
Şimdi kaşar peynirini de gezdirdim.
Kaşar peyniri.
Şimdi artık üstünü kapatıyoruz.
Yapımı da kolay aslında, zor değil.
Çok pratik, evet, onun için.
Tabii tabii kolay. Birazcık şöyle yağlayayım.
Sebzeyle de yapılabilir dediniz değil mi? Et kıymasız, tamamen sebze. Biraz daha diyet diyordun ya.
Tabii kıyman olmaz, tavuk olmaz evde, ne bileyim parça etin olmaz.
Evet.
Her zaman mutfakta bunlar olacak diye bir şey yok. Bunları sadece sebzeyle yapacaksın ama sebzenin bir suyu vardır. Ne bileyim kabak yaparsın, suyu vardır.
Hı hı.
Bunun için onları böyle hafifçe soteleyip biraz suyunu çektirmek lazım ki o zaman da hani çok su salıp iyice lavaşları ıslatmasın.
Evet, muhteşem. Fırına mı atıyoruz?
Yönetmenim bitti. Şimdi fırına gidiyorum. Hangi açıdan gideyim istersin?
Geliyorum.
Şu iyi mi? Tamam.
Evet.
Şimdi fırında üzeri güzelce kızaracak şekilde 180 derecede bir 20-25 dakikada pişecek. Kapatayım mı?
Evet, yavaş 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 yavaş. Muhteşem.
Tamam. Süper.
Ya, çok güzel oldu.
<laughs>
Hazırım.
Dur bunu dolandırdım buraya. Heh.
Elinizi yakmayın.
Açtım. Nar gibi kızarmış.
Of, of, of.
Bunun bir... Heh. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen mahcup etme.
Amin. <laughs>
Of.
Güzel gözüküyor mu?
Muhteşem gözüküyor. Ne güzel kızardı.
Efsane.
Hı. Güzel oldu. Bereketi de içinde olsun inşallah.
Şimdi. Ay inşallah.
Dur heyecan yaptım birdenbire.
Sana pasta görünümünde bir kebap yaptık.
Çok güzel oldu.
Bunun kebap olduğunu da kimse anlamaz biliyorsun.
Gerçekten <laughs> evet. Söylemesen gerçekten tatlı zannedebilirler.
Şimdi şöyle sen içini gör diye böyle döndüm.
Ben de.
Ay arkamda kaldın ama çekimde şimdi.
Hayır olsun olsun olsun.
Ben daha bu çekim açılarını ezberleyemedim çocuklar, kusura bakmayın.
Of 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 of.
Şimdi bunu kessek ne olur iftardan önce?
Bence güzel olur. En azından
Yani şunun için söylüyorum. Tabii ki iftara böyle hazır sofraya pasta gibi getirmek bu kebabı çok güzel ama bizi izleyenler de içini görmek isteyebilirler diye düşündüm.
kesinlikle isterler.
Kesinlikle.
Tekrar aldığımız parçayı geri koyarız.
Evet, hiçbir şey olmaz.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
<laughs> Bir tane tabak getirsen hayatım benim. Dur bakayım bu
Ne renk istersin?
ne renk güzel durur bunda? Şu gri olanı mı versen güzel durur?
Evet. Gri. Lütfen bundan sonra böyle soruların bana gelmesi gerekiyor.
Öyle mi?
Yönetmen olarak.
Tamam.
Tamam peki yönetmenim.
Gökçe Şef. Şey var mı?
Dur bakayım çıkacak mı?
Ne?
Tamam.
Spatula.
Evet.
Nasıl oldu? Bak arasındaki sebzeler.
Efsane.
Etlisi, sebzesi hepsi içinde.
Onun üstüne bir tane maydanoz.
Maydanoz.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu. Hepsi ellerinize sağlık Meltem Hanım.
Evet Gökçe Şef. Sizdeyiz.
Sevgili izleyiciler, bugün size çok güzel şeyler yaptık.